Beni alsalar, ipe koysalar dayanamam yine kadere salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden, zaman geçiyor, bekliyorum bak. Beni alsalar, ipe sarsalar dayanamaz yine kadere salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden, zaman geçiyor, bekliyorum bak.